Ablam ablalarım, yeni videomuza hoş geldiniz.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah can dostlarım, canlarım. Hepinizi çok seviyorum. Benim yanımda olduğunuz için, bana destek verdiğiniz için, benim videolarımı izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Buradan hepinize kucak dolusu selamlarımı yolluyorum arkadaşlar. Nasıl diyeyim yani, çok mutluyum vallahi. Yorumlarınızı vakit buldukça okuyorum. Enes'imin derslerini yaptırıyorum, evimi temizliyorum, yemek yapıyorum, bulaşık yıkıyorum. Vakit buldukça da videolarımı okuyorum. Videolarımı demişsin. Yorumlarımı okuyorum. Hepinize Allah bin kere razı olsun. Bir de çok teşekkür ederim arkadaşlar size. Niye diye sorarsanız arabamız için hepiniz güzel dualarda bulunmuşsunuz, dileklerde bulunmuşsunuz. Kazasız belasız binmek nasip etsin demişsiniz. Hepinize tekrardan çok teşekkür ederim canlarım. İşte ben bugün şimdi Kemal yoldaymış. Acıktım dedi. Şimdi ben ona tavuklu pilav yapıyorum arkadaşlar. O benim pilavı çok sever. Bir de geç Kemal'ın bir huyu var arkadaşlar. Hiç yemek seçmez. Ayırt etmez, ne olursa yer ama buna da bayılaraktan yer. Annem de hadi hadi acıktım diyor. Ya da o da Esra Erol'a bakıyor burada. Hem acıktım diyor. Gayrı ona dedim al dedim bir tane poğaçayı özünü tutsun dedim. Biraz işlerim vardı arkadaşlar. Öyle yani. İyi yaşa anneciğim. Hayırlı yaşa. Bugün BİM'e gittik Enes'ine. Enes ıngılda diyorsun anneciğim. Öğretmenini gördük Enes'in. Enes dedi 2 gündür çok iyi dedi. Hem dedi tahtaya çıkmak istiyor dedi. Hem problemleri çözmek istiyor dedi. Okumasını da düzeltti dedi. Buradan ablalarına söyleyeyim dedim. Müjdemi vereyim. Değil mi Enes'im? Öyle işte vallahi canlarım. Bir de bugün videomun altına arkadaşlar Fatma Fatma diye bir hanımefendi yazı yazmış. Ha üzüldün mü kırıldın mı? Hiç de üzülmedim, kırılmadım. Çünkü ben kendimi biliyorum nasıl temiz olduğumu, nasıl disiplinli, nasıl düzenli olduğumu ben kendim biliyorum. Sizler de benim videomu izleyerekten sizler de biliyorsunuz. Neymiş de benim mutfağımdan midesi bulanmış bir arkadaşım. Bu Fatma Hanım da sen diyor elmasından diyor dermanın diyor yanından bile geçemezsin temizlik konusundan diyerekten. Fatma Hanımcığım o benim Derman ablam, o benim Elmas ablam, öbürü Leyla ablam, öbürü Hasan. Hepimiz birbirimize küseriz, hepimiz birbirimizi severiz yer geldiği zaman. Hani senin ortalık karıştırmana hiç gerek yok. Bir gün sen gel, benim evimi bir temizle. Temizliği bana bir öğret. Bir de gelirken çarşaf al gel, annemin yatağına çarşaf geçir. O da senin hediyen olsun Hasibe anneme, Hasibe ebene. Öyle söylemiş. İnsan bir çarşaf geçirir. Ondan sonra yatak yorgan şeyiymiş. Ortada açıkmış. Hiç de yatak yorgan açık değildi. Enes'im uyuyordu.
Bir yandan çayımızı içtik, bir yandan da yaprağımı sardım. Var mıydı arkadaşlar bundan ötesi? Yoksa hani pasaklısı, dağınığı var mıydı? Çocuğum uyuyordu. Hümeyra videomuzu çekti. Çay demledi geldi. Hem poğaça yaptım ben hem yaprağımı sardım misafirim gelecek diyerekten. Yani bilmiyorum, biz öyle bir güzel vakit geçirdik. İşte böyle bir insanlar ortalık hani diller ya. Bir elmanın bir torbada çürük olur ya. O da bir tane çıkıyor işte, bir torba elmadan bir çürüğü çıkıyor. Olsun, ona da hiç üzülmedim vallahi. Herkes kendi temizliğine baksın. Düzenine baksın. Ben gayet temizim de, disiplinliyim de, düzenliyim de. Ben yukarıda Allah biliyor. Ben kendimi sana hani şey yapmama gerek yok. Beni ablalarım biliyor, bacılarım. Bana gelen misafirlerime de sorabilirsiniz. Nasıl evimin düzenini, temizliğini. Öyle yani. Ben kendimi bildikten sonra sizlere hiç sorun yok. Bir de dermanla elmasından bizi kıyaslamayın. Biz küseriz de barışırız da. Sizi kimse ilgilendirmez. Oradan da ara münafıklığı yapmaya gerek yok. İnsan dost da olabilir, küslük de olabilir. Yarın gelir birbirimizle biz barışırız, siz arada kalırsınız. Hiç de gerek yok, hiç de lüzum yok yani. Ben kendimi bildikten sonra sana da yani susmak düşer canım benim. Değil mi Enes'im? Ha, kusura da bakmayın arkadaşlar. Biraz sitem ettin ya da çok konuştun derseniz hiç de kırılmam. Çok da konuşmadım vallahi. Direkt yani bizi yani birbirimize düşürmeye çalışıyorlar. Ne gerek ki? Ben kaynanamla burada tatlı tatlı adamla, o kadınla oturuyor, yiyor, içiyor, konuşuyor, sohbet ediyor. Kaynanam benden memnun, ben kaynanamdan memnunum. Zaten benim kaynanam temizi de bilir, pasaklıyı da bilir. O her zaman görüyor. Kaynanam bildikten sonra kimseye laf söz düşmez. Neyse canlarım, çok konuştum. Kusura bakmayın, hakkınızı helal edin. Hadi Enes'im biraz da babaannene sor bakalım ne yapıyormuş bugün, nasılmış.
Hadi görüşürüz.
Duydun mu?
Sen uyursan ben orada yatarım diyor.
Ben de orada yatarım. O gelmeden orada yatarım.
Yat bak.
Yatın. Vallahi billahi yoruluyorlar, geziyorlar işte. Yollar ne bitmez gele gele, yollar ne bitmez.
Bir de buraya orada o koy buraya bize uzak.
Uzak. Gele gele bitmez.
Yine
Tane zaman çıktılardı biliyor musun? Tabii de çıktılardı.
bir de çıktılar işte kaçta gelirsin?
Kaç saat oldu?
9'da gelir.
Daha bir üstüne daha gelir herhalde gelmedi.
Ya 9'da gelirler ya da 12'den önce gelirler.
Yo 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 12 1 diyor.
12 1 mi?
Ya 12 ya 1 ya 2 diyor. İstanbul'un içi ise kalabalığıysa diyor ki varlık diyor. Çıkarsak diyor iyi varlık diyor.
Evet.
Oraya bir çıksalar Çorlu'ya düşerler. Çorlu'dan tut buraya gelirler.
Bir kere ve biz o pidesinden buraya geliyorduk.
Bir araba.
Nereye?
Bir de buraya geliyor ya. Bir kere geldik abi babam ben abim işte ailelik. Ailece. Şeye bindik o pitese. Sonra geldik buraya. Ondan sonra he İstanbul'da.
İstanbul'a mı geldiniz? İstanbul kalabalık olur ya. İstanbul'dan çıkamazlar.
He ondan sonra
Arabalar şey der biliyor musun? Arka arkada arka arkada durur.
he sıraya girmişler. Bir saat önce gittik yengemle oraya.
Bir de biz öyle geldik.
Saat 2'nin geçti. Saat tebeşe geldi gidelim.
Biz sabah namazı geldiydik Naas amcanın anne.
He.
İnci değildi değil çok oldu. Onun evi yapılgan evine geldiydi. Oradan da ben buraya geliyordum. Buraya geldim. Buradan da o kendi İstanbul'dan gitti, biletini aldı İstanbul'dan gittiydi. Burada durdum. Rasim babam gibi. Siz değildiniz burada.
He.
Onlar vardı. Öyle işte.
İlk defa araba göreceğim ebe.
Ben de durdum vurdum.
Ebe. İlk defa araba göreceğim diyor.
He gelsin de bir bakalım bari nasılmış araba.
He.
Bir de biner sabahına şeye gidecek yani.
He ondan gidelim.
Bir gidin bari he. Evvela ben benim.
Ne?
Ben benim evvela.
<laughs>
Sizden o da ben benim. He, Rıdvan abi yine de ben bindim ya.
He YouTube'da gördüm.
Beni o getirdi. Almış beni getirdi. Yanınıza geldi ya.
He arabası griymiş.
He. Geldiler getirdiler kapıda indirdiler beni.
Arabası demiştik de.
Vallahi gözüm görmüyor uzun bindim ama ne şeye bilemedim de zorla kalktılar beni içine. Binemedim ki. Arabaya da binemiyorum.
Onun arabası iyi değil. Bir demişik araba.
Değişik mi? Sizinki aile arabası.
Babam diyor ya, şey diyor. Hani kafanı vurulmuşsun gibi oluyor diyor.
Onlar öyle. <clears throat> Babanki iyiymiş. Dur bak. İyiyse bak.
Benim Abdüş abim var ya hani. Abdüş abim var ya. Onun bir tane böyle arabası var. Hani onun gibi bununki de. Bu da onun gibi aynı.
Babanınkinden miymiş?
Ne?
Babanınkinden miymiş?
O da onun gibi. Aynı arabalar. İşte onun da şey yok. Onun önünde şey var çarpı. Artı.
Neyse.
Artı.
Altı ne oğlum?
Artı artı.
Artı ne?
Toplama yapan ya hani.
Ben bilmem ki.
İşte artı şöyle yapacak. Şöyle indiriyorsun aşağı şöyle.
Ha, bilmem ben.
Böyle hani şöyle döner ya.
Bilmem ki.
İşte artı gidiyor. Onun da önünde artı var.
Ben Aksaray'da servisin arabasıyla giderdik.
Bilmiyorum.
Ne bilmem takır tukur gider gelirdik.
Bazı Ahmet'in işten götürüyordu. Bak bazı Ahmet amcam götürüyordu. Arabalar burada izindeyken.
He.
Onlar da gidince kaldık.
He.
Leyla halayla şeyle gidiyordu. Servis geliyordu, alıyordu, gidiyordu beni.
Şey, Nafs amcam var ya, Nafs amcam.
He, o da götürdü canım. İki kere şeyin arabasıyla gittik.
Nasıl amcam?
Serkan'ın arabasıyla. İki mi üç, iki mi ne de kendi arabasıyla gittim. Dört kere de o götürdü.
Şey, amcam var ya.
He.
Ha. O bana diyor ki, şey diyor, bu araba otomatik gidiyor diyor.
Ne diyor?
Neyse. Bu araba otomatik gidiyor diyor.
Onun arabası kendi gidiyor. He.
Yok ya öyle değil.
Neşeli.
Kendisi sürüyormuş.
Değiştiriyor mu?
Kendisi sürüyormuş. Bana şaka yapmış.
Ha.
Gazı kendisi veriyor.
Ha.
Annem de geldi.
İyi canım, ben bilemem ki.
Neyi?
Navs amcasının arabası kendi gidiyormuş da otomatik değiştiriyor diyor.
Amanın.
Ben bilmem oğlum otomatiği ne diyor.
He. Ay eben ne bilsin otomatiği ne.
<clears throat> Ben ne bileyim oğlum otomatiği ne. Ben bin, bin, bin diyorlar, ben bilemiyorum bile.
Biniyorum iniyorum diyorum.
Yani nasıl bileceğim bari?
Bindirir seni Kemal, bindirir. Kucağına alır atar seni. <laughs>